Sevgili dostlar merhabalar. 16 Temmuz 2025. Şimdi <clears throat> geçen gün erkeğe gittiğini zannetmiş olduğum kovan diye paylaşımını yapmış olduğum kovanın başındayız. Bakalım benim dediğim gibi mi çıkıyor? Çünkü bazı arkadaşlar yorum yapmıştı. İşte o ana arının bir şeye yaramadığını, erkek attığını vesaire dile getirmişlerdi. Ama ben bunun böyle olmadığını iddia etmiştim. Şimdi bakalım, ana arıya siyah bir işlenmiş petek vermiştim. Ham mum vermiştim. Bakalım onlarda herhangi bir işlem yapmış mı? Yoksa yine yorumcu arkadaşlarım dediği gibi erkek yumurtası mı atmış? Şimdi burada bir çıta vermişim. Tabi bayağı bir bal getirmiş. Bayağı bal koymuş bu arımız. İçerisinde yavru arı mevcudu az olduğundan dolayı tüketim pek yaşanmamış ve olduğu gibi balı stoklamış arkadaşlar. Evet, bu sonradan vermiş olduğum çiğ mumdu. Arkadaşlar tam olarak işleyemese de işlemiş olduğu noktalara olduğu gibi yavru atmış. Atılan bu yavrular erkek gözü değiller. Zaten şurada görülüyor arkadaşlar. Şu kısımda kapatmaya başlamış. Zaten bir hafta önce vermiştim. Evet, diğer alanlara yumurta atmış. Yumurta atmış. Üst tarafa da görmüş olduğunuz gibi bal koymuş. Şimdi buna dediğim gibi siyah bir, daha doğrusu işlenmiş bir çerçeve de vermiştim. O da ikinci sıraya atmıştım diye hatırlıyorum. Ona bir bakalım. Tabii biz videoyu çektiğimiz zaman bu çıtayı götürüp güneşte bakmıştım. Yavru atımı yoktu henüz. Çünkü 1-2 gün önce vermiştim. Evet. O çıta da burada arkadaşlar. Bal koymadığı yerlere yavru, larva atmış, yumurta atmış ve kapalı gözlü arılardan oluşuyor. Şu tarafı daha çok kapatmaya başlamış. Şöyle bakalım. Tabii erkek arılar da çıkmış. Dediğim gibi erkek arılar çıkmış. O yüzden erkek arı nüfusu oldukça fazla. Evet, buradan görülüyor arkadaşlar. Bu çıtaya da bal ve larva yumurta atmış. Bunu da kenara alalım. Diğer bir çıtaya bakalım. Yani erkek gözlerinden oluşan diğer çıtalar biliyorsunuz, hatırlarsanız. Erkek gözlerinden oluşuyordu. Bakalım o erkek gözlerini temizlemiş mi? Bal mı koymuş, yumurta mı koymuş? Ona bir bakalım. Evet.
Pardon arkadaşlar. Vermiş olduğum çerçeve buydu. Vermiş olduğum çerçeve 3. sıradaki çerçeveymiş. Sondan 3. sıradaki, daha doğrusu baştan 3. Üst taraf kemerli balı vardı. Alt tarafta olduğu gibi larvalardan oluşuyor. Şöyle şurada yine aynı şekilde. Evet, komple yumurta atılmış durumda. Bakalım ana arıyı burada görebilecek miyiz? Diğer çıtalara dikkat etmedik ama. Ana arı boyalı değil bu arada. Bunun anasını boyamamıştım henüz. Hayır. Şurada ana arıya benzettim ama sanırım erkek arıymış. Yok. Evet, diğer çıtalara da hızlı bir şekilde bakalım. Çünkü çıtaların vaziyeti oldukça kötü durumdaydı. Hep erkek arı gözlerinden oluşuyordu. Mevcut artmış. Yavruların bir kısmını sökmüş sanırım. Evet, burada da olduğu gibi paket ve bir taraftan da kapatmaya başlamış. Yani erkek gözlerin esamesi kalmamış. Evet, bu çıtanın diğer tarafında olduğu gibi polenle kapatmış arkadaşlar. Çok güzel bir polen stoğu yapmış burada. Bal stoğu yapmış. Şöyle kötü durumda olan, bir hafta önce kötü durumda olan çıtalardan devam ediyoruz. Evet, görüyor musunuz arkadaşlar? Polen, üst taraf kemer, orta kısımda olduğu gibi kapanmış gözler ve kapanmaya yakın larvalardan oluşuyor. <clears throat> Şöyle şuraya da bakacak olursak çıtanın diğer yüzüyle aynı. Çok güzel polen stoğu yapmış. Bu polen stokları bizim oldukça işimize yarayacak. <clears throat> Çok güzel. Yani dediğim gibi ben bunu erkeğe gittiğini zannetmiştim. Çıtaların durumu çok kötü durumdaydı. Çok kötü vaziyetteydi. Erkekleştiğini düşündüm. Ana arısının çiftleşmeden dönmediğini düşündüm. Fakat bundan ana arı ürettiğim için, yani bu kovana transfer attığım için arılar 20 günlük tabi anasız dönem, 20-25 günlük anasız dönemin ardından haliyle ben buna yumurtalı çerçeve vermediğim için erkekleşme eğilimi gösteriyorlar. Fakat ana arı çiftleştikten sonra kovana çeki düzen vermeye başlamış. Evet, bu çıta olduğu gibi erkek larvalarından oluşuyordu yine hatırlayacak olursanız. Fakat şu kısımda paketler yapmaya başlamış. Şu kısımda çerçeve biraz bozuk. Erkek arı larvalarının tümünü çıkardığı için. Fakat onları düzenlemeye başlamış ama çoğunluklu olarak bu tarafa bal koymuş arkadaşlar. Stok yapmış. Zaten gerideki çerçevelerde yavru falan yok. Olduğu gibi son iki çerçeve baldan oluşuyor.
Şimdi biz ne yapalım? Tekrardan bunları yerine koyalım. Neredeydi? O da buradaydı. İkinci çerçeveden almıştık. Ana arıyı görmeye gerek yok. Zaten ana arı yapacağını yapıyor. Evet. Yani bu çıta dediğim gibi kata gelmiş bir kovandı. İkinci katta iyi bir çalışma yapar iken oğul eğilimi gösterdi. Bu da benim 2023'te üretmiş olduğum ana arılardan bir tanesiydi. Sanırım Troisek cinsiydi. Fakat sıkıştı. Oğula eğilim gösterdi arkadaşlar. Şöyle çerçeveleri biraz sıkıştıralım arkadaşlar mümkün olduğunca. Şöyle. Evet, yani dediğim gibi yorumda ana arının işe yaramadığını, yani o ana arının değiştirilmesi gerektiği şeklinde yorum yapan arkadaş yanıldı. Dediğim gibi iyi ki de buna müdahale etmemişim. Şimdi bunun devamında yine bundan arı sirkelemiş olduğum bir ruşet, daha doğrusu çiftleştirme kutusu vardı. Dilerseniz ona da bir bakalım. Bunun videosunu da yayınlamıştım. O da şuradaydı. Şöyle bakalım arkadaşlar. Oo, evet. Aradaki gelişimi görüyorsunuz arkadaşlar. Yumurtalar ve kapatmaya başlamış olduğu gözenekler var. Şöyle şu tarafı da kısaca gösterelim. Ana arımız burada mı? Evet, ana arımız da burada arkadaşlar. Çok güzel bir ana arı. Hem renk olarak, hem şekil olarak, hem ebat olarak oldukça iyi. Evet, kısaca diğer bir çerçeveyi daha göstereyim. Evet, alın size. Yani bir tane erkek gözü yok. Bu yeni vermiş olduğum çerçeveleri tamamen güzel bir şekilde örmüş. Evet, bozuk olan çerçeveler vardı. Onlara bir bakalım.
Şöyle onlar hazır çıtalardan oluşuyordu. Erkek arıların bir kısmı hala çıkmış değil. Ama çıkan yerler çok güzel bir şekilde düzeltilmiş, polen basılmış. Evet, kovan kendine, daha doğrusu çiftleştirme kutumuz kendisine gelmiş. Evet, dediğim gibi arkadaşlar, transfer yaptığınız, ana arı transferi yapmış olduğunuz kovanın erkekleşme ihtimali her daim vardır. Daha önce de başıma geldi. Transferi yaptıktan en fazla bir hafta sonra bir yavrulu paketin transfer kovanına verilmesi lazım. Aksi takdirde erkekleşme ihtimali doğuyor. Evet, bazı ruşetlerimizde, daha doğrusu ruşet diyorum sürekli, ağız alışkanlığı da, çiftleştirme kutularında kovan terkleri yaşadık. Sıcaklardan ötürü bir hayli sıkıntı doğurdu bize. Tabi moralimizi de bozdu. Evet, 2 gündür hava hem çok sıcak hem kapalı. Yani yağmur yağmıyor ama böyle hafif çiseledi dün. Bugün de yağmur %35 civarlarında gösteriliyor fakat yağacak gibi görünmüyor. Ama hava çok sıcak. Havadaki nem oranı oldukça yüksek. Arılar da artık durulmuş. Tabi saat şu anda 4.30 civarları. Belki 5 oluyordur, bir bakayım. Evet, saat pardon 4'müş. 4 civarları. Sabah üzerleri nasıl çalışıyor bilmiyorum. Ben 5 gündür arılığa gelmiyorum ama şöyle arıların çalışma temposu durmaya başlamış. Bundan sonra konulan ballar, petek gözlerine konulan ballar sırlamaya geçilecek. İnşallah. Ya büyük bir çoğunluğu da benim kovanlarımda sırladı. Çünkü ben 3. katları daha çok havalandırma katı olarak verdim. Birkaç tanesi çalışma yaptı. Bilinçli olarak bunu yaptım ki peteklerin tamamı sırlansın diye. Yani bal akışı yavaşlar veya düşerse sırlanmayabilir. Bu düşünceyle fazla petek vermedim. Duvarlara straforla veya o bütün yemliklerle arının önünü kestim. Dalak vurmasını veya yeni petek işlemesini engelledim. Çünkü bizim burada daha çok petekli bala çalışıyoruz. Petekli bal talebi daha fazla. Süzme bala olan talep bizim buralarda az var ama az. Peki arkadaşlar, görüşmek üzere. Hepinize iyi günler dilerim.